Merhabalar, Yanmar Türkiye Makine AŞ'den Efe Ağaççı ben. Bölge satış yöneticisi olarak görev almaktayım. Koronavirüs önlemleri kapsamında faaliyetlerimizi minimum seviyede götürebilmek için gerekli önlemlerimizi aldık. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda belirli günlerde sevkiyat yapıyoruz. Bunun kapsamında bugün fabrikamızdayız. İzmir Menderes İTOP'ta bulunan Solis üretim hattındayız. Hazır buraya kadar gelmişken böyle bir günde değerlendirmek istedik. Traktörlerimizle ilgili size kısa bir tanıtım yapacağız. Solis 90 model traktörümüz şu anda fabrikamızda üretilen en yüksek beygirli traktörümüzdür. Kendi sınıfında oldukça ağır bir traktördür. Rakipleriyle, muadilleriyle kıyasladığımız zaman ciddi bir ağırlık farkı vardır. Üzerinde 4 silindirli Sonalika'nın yine kendi üretimi bir motor bulunmaktadır. Turbo intercooler fabrika çıkışlı olarak sunulmaktadır. Traktörümüzün ağırlığı performansına doğrudan etki etmektedir. Çift devirli kuyruk mili seçeneği vardır üzerinde. 12+12 şanzımanı vardır. Aynı şekilde 4x4'tür diğer traktörlerimiz gibi. Bu da kullanımı ve servis kısmı olarak oldukça basit bir traktördür. Herhangi bir şekilde çiftçimizi yarı yolda bırakmaması için dizayn edilmiş ve buna göre üretilmiş bir traktördür. Levyeli sistem 12-12 vites seçeneği vardır üzerinde. Dahili entegre kompresör sistemi üzerinde standart olarak sunulmaktadır. Standart olarak fabrika çıkışında lift otomatik üzerinde bulunmaktadır. Bu da çiftçimiz tarlada sürüm esnasında kullanırken çok büyük kolaylık sağlamaktadır.